Abone olmayı unutmayın ve kanala destek verin. Bugün sizleri Welcome to Cambodia Auto kanalında ağırlıyoruz ve yeni 2026 Alfa Romeo Giulia hakkında en güncel inceleme, teknik özellikler ve öne çıkan yenilikleri sizlerle paylaşıyoruz. Giulia her zaman olduğu gibi İtalyan tasarım ruhunu güçlü sürüş karakteriyle birleştiriyor ve 2026 modeliyle bu geleneği daha ileriye taşıyor. Dış tasarımda daha keskin hatlar, güncellenmiş LED farlar ve aerodinamik detaylar dikkat çekiyor. Ön ızgara klasik Alfa Romeo imzasını korurken daha modern bir görünüm sunuyor. Aracın gövde oranları sportif duruşu güçlendiriyor ve yolda oldukça etkileyici bir silüet oluşturuyor. İç mekana geçtiğimizde sürücü odaklı kokpit yapısı hemen hissediliyor. Yüksek kaliteli malzemeler, yeni nesil dijital gösterge paneli ve gelişmiş multimedya sistemi konforu ve teknolojiyi bir araya getiriyor. Dokunmatik ekran daha hızlı tepki veriyor ve akıllı telefon entegrasyonu sorunsuz çalışıyor. Koltuklar uzun yolculuklarda bile destekleyici yapısıyla öne çıkıyor ve premium hissi artırıyor. 2026 Alfa Romeo Giulia motor seçenekleriyle de iddialı. Turbo beslemeli benzinli ve hibrit destekli versiyonlar hem performans hem de yakıt verimliliği sunuyor. Güçlü hızlanma, dengeli şasi ve hassas direksiyon tepkileri sürüş keyfini üst seviyeye taşıyor. Arkadan itişli altyapı sportif sürüş sevenler için hala büyük bir avantaj. Süspansiyon sistemi hem şehir içi konforu hem de virajlarda stabiliteyi başarıyla dengeliyor. Güvenlik tarafında ise gelişmiş sürücü destek sistemleri dikkat çekiyor. Adaptif hız sabitleyici, şerit takip asistanı, kör nokta uyarısı ve acil frenleme gibi özellikler standart veya opsiyonel olarak sunuluyor. Bu sistemler günlük kullanımda sürücüyü desteklerken uzun yolculukları daha güvenli hale getiriyor. 2026 Giulia aynı zamanda çevreci yaklaşımıyla da öne çıkıyor. Daha düşük emisyon değerleri ve optimize edilmiş motor teknolojisi sayesinde performanstan ödün vermeden sürdürülebilirliğe katkı sağlıyor. Alfa Romeo markasının yarış M.